Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Duy Beni oyuncularından Rabia Soytürk hakkında bilgiler vereceğim. Duy Beni dizisinin Ekim'i Rabia Soytürk'ün eski aşkını gören şaşkına döndü. Meğer rol arkadaşıymış. Duy Beni'nin kadrosunda Rabia Soytürk, Caner Topçu, Meltem Akçöl ve Helin Kandemir gibi isimler yer aldı. Duy Beni dizisi A T V ekranlarında fırtınalar estirmeye devam ediyordu. Duy Beni'de Caner Topçu ile başrolü paylaşan güzel oyuncu Rabia Soytürk yalnızca güzelliğiyle değil özel hayatıyla da sık sık gündeme geliyordu. Rabia Soytürk'ün eski aşkını görenler şaşıp kaldı. Benim Adım Melek dizisindeki performansıyla dikkatleri üzerine çeken ünlü oyuncu Rabia Soytürk şimdilerde A T V'nin gençlik dizisi Duy Beni'de Ekim karakterine hayat veriyor. Adı geçtiğimiz haftalarında ünlü şarkıcı Sefo ile aşk dedikodularını karışan Rabia Soytürk'ün eski sevgilisi de çok ünlü çıktı. yirmi altı yaşındaki Rabia Soytürk, Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldı. Başrollerini Haluk Bilginer ve Cansu Dere'nin paylaştığı Şahsiyet dizisiyle ekran macerasına başlayan güzel oyuncu Gülperi, Özgür Dünya ve Benim Adım Melek gibi projelerde rol aldı. Şimdilerde Duy Beni dizisiyle adından söz ettiren Rabia Soytürk'ün eski aşkını yakışıklı oyuncu Mustafa Mert Koç olduğunu duyanlar şaştı kaldı. iki bin on dokuz yılında yayınlanan Benim Adım Melek dizisinde Defne karakterine hayat veren Rabia Soytürk dizideki partneri Mustafa Mert Koç ile soğukluk bir aşk yaşamıştı. Mustafa Mert Koç Benim Adım Melek dizisinde Ömer karakterini canlandırıyordu. Sonrasında meslektaşı Melisa Aslı Pamuk ile yeni bir iş aşkla yelken açan Mustafa Mert Koç'un Pamuk tarafından terk edildiği iddia edilmişti. Melisa Aslı Pamuk'un Kadıköy'le bir falcıya gittiği ve falcının başka bir kadın var sözlerinin üzerinde Mustafa Mert Koç ile ilişkini sonlandırdığı iddia edilmiştir. Öte yandan Rabia Soytürk'ün adı da yakın zamanlarda ünlü şarkıcı Sefo ile alındı. Rabia Soytürk iddialar karşısında sessizliğini korurken Sefo mekan, mekana çıktığı gazetecilere verdiği bir röportajda hayatında kimse olmadığını dile getirdi.